Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu video bu yılın son videosu olacak. Çünkü yarından sonra 2023'e, yeni yıla girmiş olacağız, olacaksınız. Bu nedenle de videomun başında herkesin yeni yılını kutlamak istiyorum. Diliyorum ki yeni yılda umut ettiğiniz, hayalini kurduğunuz her şeye ulaşırsınız, yaşarsınız ve her şey dilediğiniz gibi olur. Ama bunu derken ben şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Yaşadığınız kötü şeyler bile aslında belki bir müddet sonra sizin iyiliğinizi hazırlayan, sizin için güzel günleri hazırlayan kötü anılar olarak yaşıyorsunuzdur. Bu yüzden de hani aa yine bak kötü oldu, kötü bir gün geçirdim, kötü bir yıla girdim, kötü yıllarım, günlerim geçiyor demeyin. Çünkü belki de birkaç yıl sonra ya da birkaç ay sonra bugünleri geçirdiğiniz için iyi ki onlar öyle yaşamışım, yoksa ben oradan hani vazgeçip şu şeye yeniden başlamayacaktım gibi o yaşadığınız kötü şeyin ne kadar anlamlı olduğunu anlayabileceksiniz. O nedenle de yaşadığınız iyi ve kötü olan her şeyi kabul edin ve onun için nereden, nasıl çıkabilirsiniz? Bu yönde kendinizi yitirmeden kendi gücünüzü, kendi isteklerinizi ve kendi yaşama sevincinizi yitirmeden bununla mücadele etmeye çalışın arkadaşlar. Evet, bu videomuzun konusu da aslında birazcık bununla ilgili. Narsistin karşısında, çünkü yanınızda yaşadığınız kişi yaşam sevinçlerinizi, yaşam heyecanlarınızı emen bir kişi. Sizi bir anda alt üst edebilen bir kişi. Sizi bir anda durup dururken çok mutlu olduğunuz anlarda bile sinirlendiren, sizi bağırıp çağırmanıza neden olan bir kişi. Dolayısıyla da şimdi böyle bir kişinin yanında kendinizi korumanız ve ondan ayrılmayı, ondan kopmayı, yeni bir hayatı kurmayı planlamanızın zamanıyla ilgili bu videoda konuşmak istiyorum. Çünkü gelen danışanlarımda şunu görüyorum. Daha hani böyle sinir krizleri içinde, gözyaşları içinde, anlaşılmamanın verdiği stres, anlatamamanın verdiği gerginlik, yanlış anlaşılıyor olmanın, suçlanıyor olmanın verdiği verdiği rahatsızlık, hepsi birlikte artık hani sizi o kadar çok kendiniz olmaktan, gerçeği görmekten öteye bir yere koyuyor ki şimdi böyle bir anda zayıf anınız oluyor, daha doğrusu böyle anlarınız. Böyle bir anda da hani kalkıp ben işte bu kişiyi terk edeyim, bir yerlere gideyim, şunu yapayım, bunu yapayım, hani şu no contact, hemen ayrılın, gidin diyoruz ya narsistten. Fakat arkadaşlar böyle bir durumda iseniz, hani gerçekten dipteyseniz, gerçekten işte etrafınızda bir sürü şeyler oluyorsa ve siz kendinizi artık tamamıyla o çukurda hissediyorsanız bu halinizde sakın adım atmaya kalkmayın. Çünkü bu halinizle adım atarsanız çok fazla uzağa gidemezsiniz. Gitseniz bile zaten o gittiğiniz yerde fazla kalamazsınız. Görüyorum böyle arkadaşlardan, danışanlarımdan. Diyorlar ki Sezer Hanım ben gittim fakat bir ay sonra dayanamadım ya da 2 ay sonra dayanamadım, geri geldim. Çünkü öyle yaşamak narsistle yaşamaktan daha zor. Ben orada nefes alamaz bir haldeydim. Ben orada işte krizler geçiriyordum. Ben orada hiç işime gücüme konsantre olamıyordum. En azından hani narsist kişinin yanındayken evet öyle oluyordum ama orada daha da kötü oldum. O yüzden de geri geldim diyerek geri geliyorlar. O nedenle de arkadaşlar size bu konuda şunu özellikle altını çiziyorum. Hani oradan buradan videoları dinleyip de aa işte narsisi terk etmek lazımmış, ben gideyim de toparlanayım deyip de eğer bu haldeyseniz sakın adım atmayın arkadaşlar. Sakın. Çünkü bu haldeyken hani böyle bütün kendinize olan özgüveninizi yitirmişsiniz, kendinizi suçluyorsunuz, sinirleriniz bozuk. Daha doğrusu o yaşadığınız her şey, bakış açınız, hisleriniz, her şey normal bir şekilde değilken, neyin ne olduğunu farkında değilken, hadi tamam öğrendiniz, diyelim eşiniz ya da sevgiliniz, her kimse partneriniz narsist. Tamam, bunun farkına vardınız ama eğer öyle bir durumdaysanız, gerçekten hani kendinizi kötü hissediyorsanız, yerlerdeyseniz mutlaka mutlaka arkadaşlar beklemeniz gerekiyor. Beklemeniz gerekiyor. Farkındalığı hemen elde ettikten sonra aa tamam bu narsistmiş. Çünkü böyle geliyorlar hani danışanlar, Sezer Hanım bir bakıver şuna bakalım narsist mi değil mi diye eşlerini getiriyorlar, partnerlerini getiriyorlar. Şimdi bunun evet öyle ya da böyle demem bir şey değiştirmeyecek arkadaşlar. Önemli olan, bunu hep söylüyorum, sizsiniz. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Çünkü onun bir sorunu yok getirdiğiniz kişinin. O zaten bir şekilde hayata var olabiliyor. O zaten sizi bitirerek, tüketerek hayata yapışıyor ve aynı zamanda da sizi suçlayarak, sizin kendinizi suçlu hissetmeniz için Bir sürü durmadan durduk yerde kavgalar çıkarıyor, olmadık yerde işte sizin zayıf anlarınıza, duygusal taraflarınıza basıyor, anneliğinize, babalığınıza laf ediyor, işinizle ilgili. Yani sizin hep böyle sizi aşağılayacak, küçültecek şeyler bularak sizi zaten o kaosun içinde tutabiliyor. Şimdi böyle bir kaosun içindeyken o kişiyi de yanınıza alıp ya işte bu eğer narsistse ben ayrılayım deseniz de bir işe yaramaz. Çünkü siz daha tam olarak neyin ne olduğunu farkında değilsiniz arkadaşlar. Öncelikle bu kişinin eğer hani narsist teşhisi konulmuşsa ve zaten hani ben daha çok narsiste bakmadan size baktığımda da bunu anlayabiliyorum. Hani sizin o davranış biçimleriniz, hisleriniz, yaşadıklarınız, duygularınız, iniş çıkışlarınız zaten kiminle yaşadığınızı ortaya koyuyor arkadaşlar. Ama hani bu haldeyken sakın ola ki adım atmayın. Öncelikle bunu diğer videolarımda da özellikle altını çiziyorum. Öncelikle hazırlanmanız gerekiyor. Öncelikle bu kişiyi tam olarak farkındalığınızı geliştirdikten sonra kabul etmeniz gerekiyor. Yani bu kişinin aslında ne kadar duygusuz, ne kadar duyarsız, empatisi olmayan, sırf kendini düşünen, bencil çocuk olduğunu ama kötü bir çocuk olduğunu zaten bunun hareketlerini izleyerek görebilirsiniz. Küçük küçük kendinize notlar alarak ama narsistin görmeyeceği bir şekilde hani bunun altını çizerek bir şeylerden emin olmanız gerekiyor. Çünkü eğer bu halde giderseniz, hani yerlerdeyken giderseniz, narsisti terk ederseniz zaten siz giderken o narsistin size giydirmiş olduğu, o size yakıştırdığı, giydirdiği bu elbiseyle gideceksiniz. Öncelikle bu elbiseden kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapmanızın tek yolu da narsistin yanında yaşarken onu gözlemleyerek, notlar alarak ve zaten bunların altını tek tek çizdikten sonra ha demek burada da bunu buna yapıyor, bak şu an şunu yaptı deyip altını çizerseniz ve oradaki ondaki o duygusuzluğu, merhametsizliği, sizi ne kadar çok aşağıladığını, aslında hani olmadık yerden, küçük bir yerden nereden nereye geldiğini dikkatle inceler ve izlerseniz aslında kendinizi yavaş yavaş ondan soyutlamaya başlarsınız arkadaşlar. Ondan, onun yaşamından, onun sınırlarından ve onun isteklerine karşı aldığınız tavırlarda da değişmeler gösterecektir. Tam bunu artık emin olduktan sonra, hani bunu gördükten sonra ve kendinizle ilgili bir suç, kendinizle ilgili bir hata, eksiklik, değersizlik olmadığını fark ettikten sonra ve ancak bunun hani o yanınızdaki narsist kişinin kendi değersizliğini hep size böyle yansıtarak kendini değerli kıldığını gözle gördükten sonra, bundan emin olduktan sonra gidebilirsiniz. İşte zaten o zamanda da hani kendinizi, duygularınız falan o hani böyle alttan alta O bilinçaltınızın koşarak gittiği o kişiye koşudan yavaş yavaş kopmaya, soğumaya başlayacaksınız. Böyle bir durumda, bu duruma gelmek de eğer tek başınıza bunu beceremiyorsanız mutlaka profesyonel bir yardım alın arkadaşlar. Çünkü bunu tek başınıza yapmak imkansızdır bazen. O kadar çok size her yerden elinizi kolunuzu bağlamıştır ki, o kadar çok aklınızı karıştırmış, aklınızla oynamıştır ki, yani nerede neyin olduğunu, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, haklı mı haksız mı olduğunu, gitmeniz mi gerekiyor, gitmemeniz mi gerekiyor olduğunu bir türlü kavrayamazsınız. İşte bütün bunları görmenizi sağlayan profesyonel bir yardım gerekiyor. Demeli ki size işte bak şu şurada, bu burada, sen buradasın, şunu yapman lazım, böyle olması lazım, şuradan şunu yaparsan şuraya varırsın, şuradan şu olursa şu aslında şu gibi size yolları gösterebilecek, önünüzü açabilecek, o sizin içinizdeki bulunduğunuz o kaostan sizin çıkmanızı sağlayacak bir yol haritası hazırlamanız gerekiyor. Yoksa tek başınıza gerçekten oradan çıkıp gidebilmeniz çoğu zaman zor oluyor ve ne yazık ki çok kötü sonuçlanabiliyor. Çok büyük depresyonlara, işte fiziksel, psikolojik ağrılara ve bunlara iyice artık yapışıp kalmanıza, kendinizi tamamıyla gerçekten öyle olduğunuza inanmaya başlamanız da zaten bunu etrafınıza da, çoluğunuza, çocuğunuza böyle yansıyor, işinize böyle yansıyor. Artık yavaş yavaş tükenmeye, erimeye, yok olmaya doğru gidiyorsunuz. Dolayısıyla da hani bir bakın kendinize. Böyle işaretler varsa, kafanız karışıksa, bir şeylerin içinden çıkamıyorsanız, o mu haklı, siz mi haklısınız, ne oluyor? Ama devamlı da bir böyle heyecanlarınız eksildiyse, kendinizi kötü hissediyorsunuz, arkadaşlarınızın yanına gitmek istemiyorsanız ya da gittiğinizde böyle canlı kanlı neşeli değilseniz eskisi gibi, devamlı yanınızdaki kişinin böyle yalanlarını yakalıyorsunuz. Yalan olduğunu bile bile sizin gözünüzün içine baka baka sizinle aklınızla oynuyorsa, hani yok ya sen öyle diyorsun, öyle değil, inkar ediyorsa bazı şeyleri, bilin ki arkadaşlar bir şeyin, kapanın içindesiniz. Ve bu kapandan hemen öyle çıkarsanız zaten sersem durumdasınız. Günlerdir, yıllardır o kapanın içinde yaşadığınız için neyin doğru, neyin yanlış, nereye adım atayım, nasıl adım atayım bilemeyebilirsiniz. Ve gittiğinizde de zaten o hani böyle kapan içinde kalan bir fareyi düşünün. Günlerce, yıllarca kalmış orada. Çıktığında sendeleyecektir, ne yapacağını bilemeyecektir. Hop gelip tekrar artık onu oraya koyan neyse, kediyse, sahibiyse, şuysa buysa gelip kuzu kuzu getirecektir. Hala kendisi, hatta kendisi geri gelecektir. Çünkü dışarıda aç kalma tehlikesini düşünecektir. Çünkü hani isterse yiyecek bulabileceği aklına gelmeyecektir.
Şimdi öğrenilmiş çaresizlikle birlikte tekrar oraya ne yapacaktır? Geri gelmek isteyecektir. Çünkü orada iyi kötü bir şekilde dövseler de, sövseler de bir şekilde hani onu hakaretlerle karşılasa da işte şunu bunu yapsalar sonuçta bir orada konfor alanı olduğunu farz ediyor. Çünkü orada bir kapalı bir yer, yani orada birisi var ve yalnız değil. Çünkü öbür türlü her şeyinizi kırılmış, kolunuz kanadınız kırılmış, nereye nasıl gideceksiniz? Gidemeyeceğim korkusu oluyor zaten. Gitmeniz de çok zor oluyor. O yüzden de böyle durumlarda hani aa fark ettim narsistmiş, ben hemen gideyim terk edeyim duygularına, düşüncelerine kapılmayın arkadaşlar. Öncelikle dediğim gibi bazı şeyleri teker teker gözden geçirin ve kendinize notlar alın. Nerede nasıl davranıyor, ne yapıyor, şu bu. Bunları tam anladıktan sonra zaten o insanın gerçekten sizi sevmediğini, o insanın zerre kadar sizinle ilgilenmediğini, o insanın kendinden başka kimseyi görmediğini, o insanın çocuk olduğunu, bir erişkin olmadığını ve bir erişkin olmayan kişiyle de bir evlilik yürütülemeyeceğini görmüş olacaksınız. Ha, çocuklarınız falan vardır. Tabii onlar açısından da kalmanız gerekiyordur. Her neyse çocuklarınız bile olsa yine de bir müddet daha orada kalıp ortalığı gözlemleyip emin olup bazı şeylerden neyin ne olup nasıl bittiğini ve o duygularınızı artık körelterek, nötr bir hale getirerek zaten bu iş için sonrasında yavaş yavaş plan programınızı yaparak kolları sıvayabilirsiniz. Ama sakın ola ki işte bu dediğim hallerdeyken alıp da işte gitmeye kalkmayın, bitirmeye kalkmayın. Çünkü tekrar gideceğiniz, döneceğiniz yer orası olacaktır ve bu kez de narsist partneriniz, narsist eşiniz, her kimse size iki misli, üç misli daha kötü davranacaktır. Çünkü ne olmuş olacak? Aa, gitmişti, geri geldi, görüyor musun? Bensiz yapamıyor. Benim değerimi anladı. Ben şöyleyim deyip iki misli sizin üzerinize ne yapacak? Baskı kurmaya çalışacaktır. Ve siz de tabii yine bir ona tekrar böyle iyi olduğunuzu, onsuz olamadığınızı falan filan anlatabilmek için tekrar kolları sıvayacaksınız. Yani bu şeyin içinden kurtulamayacaksınız. Tekrar gitmeye kalkacaksınız bu durumda yine geri gelme durumu olacak. Çünkü bunu yaşayan çok danışanım var. Sezer Hanım belki 10 kere 1000 kere gittim geldim, ilişkiyi bitirdim, boşandık, evlendik ya da işte o gitmişti, tekrar geri geldi gibi hep böyle bir kopamayan bir ilişkinin için, toksik bir ilişkinin içinde kalıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden de bazı şeylerden emin olmadan kolları sıvamayın. Kendinize şöyle bir yer edinin, kendinizin varlığını hissedin.
Onun yanındayken onu şöyle bir ayrı bir yere koyarak, onu birazcık ötekileştirerek, onu sanki başka biriymiş gibi ona bakarak, hani olur ya önünüze getirirler, aa bu adam bu kadın nasılmış bir bakayım, nerede nasıl davrandığını gözlemleyerek, ona karşılık vermeden, onunla tartışmaya girmeden, onunla işte ne bileyim onun sizin önünüzde açtığı yollar vardır. Hani sizi oraya düşürür, kendisi çeker gider. Kavgaları, tartışmaları hep böyledir narsistin. Yani ufacık bir şeyden bir şeye böyle size bir hemen ne derler bir şey atar. Siz hemen ona atlarsınız ve ondan sonra da orada dönüp dururken o saldırıya geçer. Yani sizin mutlu anlarınızda sizi mahveden bu kişinin yanından uzaklaşmanın tek yolu onun oyunlarını, nerede nasıl davrandığını çözdükten sonra artık zaten siz hani kendi gücünüzü fark ettikten sonra diyeceksiniz ki, çünkü danışanlarım onu söylüyorlar. Ya Sezer Hanım diyorlar, ben hala kafam almıyor. Ben nasıl izin vermişim onun böyle bana davranmasına? Ben neden o kadar sene göz yummuşum? Neden korkmuşum? Neden gitmek için çareler aramamışım ve onun gerçek yüzünü neden görememişim diyorlar. Arkadaşlar bir gün siz de bunu diyeceksiniz. Bundan emin olun. Evet, bugün de ve senenin son videosunu yaptım. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.